Dostlar selamünaleyküm. Antalya'da ilk bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar Antalya'ya geleli bugün ikinci günüm. Bugün hava nispeten güzel, hava güneşli, 15 derece şu anda ama bayağı bir rüzgar var. Hava durumuna kalırsa yarından itibaren 17-18 dereceye kadar çıkacak. Yani büyük ihtimalle ilkbaharı yaşayacağız ama arkada belki görürsünüz, bilmiyorum. Antalya'da dağlarda daha kar var arkadaşlar. Neyse, Almanya'dan iyi en azından. En azından şu anda yağmur yağmıyor. Hava açık. Bugün ne yapacağım? Bugün bana bir tane mate lazım. Onu da Decathlon'da bulacağım galiba. İnternette bakıp oraya gideceğim. Ondan sonra benim kaldığım otelin yakınında güzel bir semt pazarı var. Şarampol semtinde. Oraya şöyle bir göz atacağım. Mevsimlik sebzeler var mı? Fiyatları nasıl? Yeni gelen dostlar, yeni gelen arkadaşlar, kanalıma yeni geldiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like de bırakırsanız tabii ki beni memnun etmiş olursunuz. YouTube algoritmasına da çok iyi geliyor. Şu andaki olduğum yerde arkadaşlar, tam gördüğünüz gibi karşı Markantalya, tam kavşaktayım. Benim otel de bu caddenin uzantısında arkadaşlar. Şu anda biraz yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Yine Muratpaşa'dayım. Turistik bölgelerinde değil de arka taraflara geziyorum şu anda. Hava gördüğünüz gibi parçalı bulutlu, soğuk yok. İstersen tramvayla da giderdim ama şu anda tramvay bir opsiyon değil. Lamba yeşil ama durmayacak sandım valla. Karşıda bir cami inşaatı var. Çok güzel bir mimarisi var. Bu AVM'ye ilk defa geliyorum. Erasta Antalya. Burada bir tane Decathlon mağazası var. Hatta şurada yukarıda. Şimdi buradan yukarı gidip bakalım bulabileceğim mi aradığımı.
Burası böyle farklı bir konsept. Burası açık çarşı. Kapalı bir AVM değil. Evet arkadaşlar, mateleri buldum. 25 lira. Ama benim aradığım bunlar mı? Bunlar çok küçük. Şunlar daha uygun olacak galiba. Bunlar da 160 lira. Yani bir tanesini alacağım. Evet arkadaşlar, matımı aldım. Yani matemi. Yani bu matenin yerine bir Türkçe kelime, matı yerine başka bir kelime bulamazlar mı? Ben şaşıyorum. Yani aklımın ucundan geçmezdi. Sünger de yani, ne bileyim. Dostlar şu anda gerçekten çok kalabalık pazar yeri. Buraya geldiğim zaman, Şarampol'e geldiğim zaman mutlaka buradaki pazara bir ziyaret ediyorum. Evet, taze taze yeni mahsul hurmalar var burada. Abi kolay gelsin. Taze 35 lira kilosu. Cennet hurması 60 lira. Evet, çilek bile var arkadaşlar. Çileğin kilosu 20 lira. Şöyle bir turlayalım, yine devam. Evet, burada çok güzel ayva var. Ayvanın kilosu 6 lira. Süper çekirdeksiz İzmir mandalini var. Kilosu 6 lira. Dönüşte gelip bundan mutlaka alırım galiba. Kolay gelsin kardeş. Şimdi buradan sıra gelirse 2 kilo bir mandalina alacağım. Mandalina çok güzel gözüküyor.
Alman döneri merak edersiniz. Bir daha Alman döneri yemek isterseniz buraya gelebilirsiniz. Berlin Döner. Alman usulü salataları yerleştiriyorlar. Aynı Almanya usulü soslar var. Yani buraya gelip de Türk dönerinden bıkarsanız kapalı yolda Berlin dönere gelebilirsiniz. Evet dostlar, kapalı yola geldikten sonra burada taze künefe de yiyebilirsiniz. Bu gördüğünüz yerde helva pişiyor. Yumurtanın üstüne helva yapıyorlar. İsterseniz çam fıstıklı, isterseniz normal helva. Benim gibi kalorilere dikkat etmeyenler de buradan çeşit çeşit lokum çeşitleri alabilirler. Gelip baklava da alabilirler tabii ki. Evet arkadaşlar, Antalya'ya gelenler bilir. Burası kapalı yolun girişi. Burası da kapalı yolun önündeki meydan. Bayrağımız dalgalanıyor arkadaşlar. Karşıda yine dağları görüyorsunuz. Karla kaplı. Yani biraz rüzgarlı. Karşıda aynı deniz. Ben de şu anda ilk defa görüyorum. Arkadaşlar, bu gördüğünüz alan kale içi. Burayı şimdi şuradan doğru girip şu karşıda Yivli Minare'nin Yivli Camii'yi gezeceğiz. Biraz kale içinde gezeceğim. Oradan doğru aşağı gidip limana, limandan yukarı çıkacağım. Bugünkü gezi böyle olacak arkadaşlar. Kale içi bu gördüğünüz alan, sanmayın ki Osmanlı veya Selçuklu'dan sadece kalma. Biz burayı fethetmişiz, bize geçmiş. O başka bir şey tabii ki. Hem şuradan doğru yürüyelim. Burası çok eski medeniyetler tarafından kullanılıyor ve kuruluyor. Hatta burası korsan limanı olarak bile kullanılmış arkadaşlar. Şu dostlar, Yivli Camii'ye varmadan önce yolumun üstünde burada bir Mevlihane Müzesi varmış. Yivli Cami de zaten hemen şu aşağısı. Burayı yukarıdan çok görmüştüm, şu yukarıdan. Hep oradan ana caddeden geçiyordum. Ama bu müzeye hiç girmedim. Burada müze olduğunu gerçekten bilmiyordum. Ondan dolayı diyorum şöyle bir kısa içeride bir gezelim.
Evet, ayakkabılarımızı çıkardık. Evet, burası şeyh odasıymış. Şöyle bir girelim. Böyle odalarda ders alıyorlarmış. Burası da şu minyatürde gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu alan sema alanı olarak kullanıyormuş. En azından onu öğrendik. Antalya'nın ve Kaleiçi'nin sembolü Yivli Cami burası. Buradan biraz sonra bir içeri gireceğim. İçerisini de çekeceğim arkadaşlar. Burası aslında sadece cami değil, komple bir külliyeymiş arkadaşlar zamanında, tarihte. Burası da aynı Yivli Cami'ye ait külliyeden bir parça. İçerisine böyle alışveriş yeri olarak dizayn etmişler. Şöyle bir kısa bir tur atalım buradan. Evet, buraya yolunuz düşerse buradan da ufak tefek bir şeyler alabilirsiniz. Bu dedem ve nenem de yaşasaydı ellerinden öperdiniz. Kesin. Burada sadece bir abla bekliyor. Yoksa maalesef içerisi boş. Şu anda Yivli Camii'nin içindeyiz. Gerçekten çok tarihi ve eski bir cami olduğu belli. Evet, burada da antik çağdan kalma kanalizasyon borularını görüyorsunuz. Evet, şu anda Yivli Camii'nin içindeyim arkadaşlar. Yani kullanılan taşlardan çok eski bir cami olduğu belli. Arkadaşlar, bu caminin 13. yüzyılda yapıldığı tahmin ediliyor. Aslında bu Yivli Camisi Bizans Kilisesi'nin temelleri üzerine kurulduğu da tahmin ediliyor arkadaşlar. Bu zamana kalmış nadir bir Selçuklu eseri. Gerçekten etkileyici. Evet arkadaşlar, şu anda Yivli Cami'den çıktım. Tam da ezan vaktine denk geldi. Bence şöyle hem turlayalım hem ezanı dinleyelim. Biliyorum Almanya'daki, yurt dışındaki dostlar bunu dinlemek isteyecek.
Ik leef een beetje.
Şu anda gördüğüm turist yok kadar az zaten. Şuradan gidelim. Evet, şu anda arkadaşlar denizi görüyoruz. Karşıda yine Toros Dağları. Üstünde kar var. Balıkçı lokantaları. Buraya gelenler bilir. Burada çeşit çeşit temalı gezi turları vardır. Burada turlara katılabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz cami de buranın meşhurlarından İskele Camisi. Evet, bu korsan temalı, Roma temalı. Dostlar, şu andaki bulunduğumuz nokta Antalya'nın en eski noktası. Bu liman arkadaşlar. Binlerce yıllık tarihi var. Aman. Yani aslında bu limanı kullanan ilk Romalılar. Ondan sonra antik çağda Bizanslara geçiyor. Bizanslardan Venediklere geçiyor. Venediklerden Selçuklara geçiyor. Ondan sonra Osmanlı'ya geçiyor burası.
Arkadaşlar limanda gezerken böyle tatlı bir amcamla tanıştım. Biraz müziğini dinledim, biraz da çektim. Sazı ilgimi çekti. Ne deniyor buna abi? Saz mı deniyor?
Cümbüş diyor buna, cümbüş, cümbüş bu, cümbüş bak.
Ne? Cümbüş.
Ha, cümbüş bu.
Ben tanımıyordum gerçekten.
Ha. Bunu ben boyadım bunlara. Onları ben boyadım. Bunu 74'te aldım 50 liraya. 50 liraya aldım ben.
O zamandan beri kullanıyorsun.
Kullanıyor ama bunlar evet kullananlar onlar gitti.
Bu kaç yaşında şu anda?
Oo, bu iş yoksa 4 senelik.
40 senelik.
400 senelik, 4 senelik bende baş evveli öldü onlar.
400.
Bu bende son kaldı, bende bu.
Vallahi mi diyorsun?
Buna ben boyadım.
Allah. Ama tamirattan geçmiş bir kere değil mi?
Oo, baksana ya, pişmiş, baksana şuraya baksana.
<laughs> Maşallah.
Oo, bu antik olmuş bu işi.
Senin mesleğin ne dayı?
Efendim?
Senin mesleğin ne? Bu işi meslek olarak mı yapıyordun yoksa burada şimdi
Meslek, evet. Aynı meslek. Aynı.
müzisyendin yani?
Dayım çalardı.
Ondan öğrendin.
Tabii 8 yaşındaydım ben.
Ama meslek bu değil, değil mi?
Dayım, ha.
Bunu meslek olarak yapmadı.
Annemin abisi çalardı bunu.
He.
Alırdı bir şarkı. Çekiyordu kafaya ama o zaman senin yaşında vardı o.
<laughs> Evet.
Senin öyle al 45-7 senin yaşlarında. Ben o zaman vardım 6-7 yaşındaydım. Şey, yaş 80 oldu.
Maşallah. Vallahi göstermiyor ha.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Emeklisin. Böyle bunu da vakit geçirmek için.
Yemeklik var. İşte bir vakit geçiyoruz. Hadi hastalık gözüyor. Hadi, biraz hava alalım.
Aynen vallahi çok güzel.
Ama benim olan diyor gitme baba.
Gerçekten.
Benim en büyük olan 60 yaşında.
Bu Antalya yerlisi misiniz?
Hayır, ben 2000'de geldim buraya. 2000'de geldim.
Nerede oturuyordunuz?
Şeyde oturuyorum.
Memleket neresi?
Memleket Trakya.
Neresi?
Trakya.
Ha, Trakya. Edirne'lisiniz.
Uzun Köprü.
Ha, tamam. 20 senede, 30 seneden beri burada yaşıyorsun, 20 seneden beri.
Tabii 20 sene beri buradayım ben, 22 sene oldu.
Maşallah.
Bunu 50 liraya aldım ben, 50 liraya. 74'te.
Abi hayırlı, sen güzelini yapıyorsun.
Tabii.
Böyle burada en azından temiz hava alıyorsun. İnsan görüyorsun.
Şey hocam, benim elime belki sen görmüşsün beni. Benim elimde beni zabıta koydu. Senin yaşında. 2010'da.
Beni zabıta koydu oraya.
O köşede birisi, bir teyzeyle birisi duruyordu orada.
Benim işte o köşede benim.
Bir teyze de oluyordu. Ben sanki orada da para veriyordum.
Tabii tabii.
O sen o tam bilemiyorum da bir teyze de vardı orada hep.
Teyze öldü teyze.
Ne zaman?
O 8 ay oldu.
Ha yeni öldü o zaman.
8 ay oldu. Şimdi onu da işte maaş alıyor, maaşı kestiler. Benim kesmediler. İşte biraz
Allah rahmet eylesin. Oraya niye durmuyorsun yine?
rüzgar var, rüzgar.
Ha? Ha başkası var şu anda orada.
Ha, rüzgar var, bu çalıyor.
Ha Rüzgar, şimdi anladım.
Rüzgar, anladın mı? Ha, ben de işte benden başka çalan teyze var, öldü o.
Tamam tamam. Ben sana orada her defasında bir şey atıyordum da yanında teyze vardı.
Allah rahmet.
Dostlar benim Antalya şu anda gelişim rahat 10-11 kere oldu. Bu gördüğünüz konuştuğum dayıyı ben aslında her defasında görüyordum. Her defasında da ufak bir yardım bırakıyordum ama tanıyamadım. Yeri farklı yerlerde. Şu yukarıda merdivanın üstünde duruyordu. Yanında her zaman bir teyze vardı. Şimdi orada deyince sordum. Teyze 8 ay önce rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. O da kendi başına burada müzik yapıp geçimini sağlamaya çalışıyor. Evet dostlar, şimdilik Antalya vlogunun birinci bölümünün sonuna geldik. Şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Arkamda gördüğünüz Ulusa Yükseliş Anıtı arkadaşlar. Şöyle meydanı da size göstereyim. Anıt bu. Burası Cumhuriyet Meydanı. Şimdilik bu kadar. Tabii ki burada olduğum sürece size güzel videolar sunmaya çalışacağım. Siz de görmek istediğiniz Antalya çevresinde ve içinde görmek istediğiniz ve bildiğiniz yerler varsa yorumlara mutlaka yazın. Ben de orayı gezmeye, görmeye çalışacağım. Arkadaşlar şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.